Sonra bütün Avrupa şehirlerinde olduğu gibi bütün turistlerin etrafında olduğu. Ondan sonra süper kalabalık bir yer.
Evet, çok.
Sonra akşam Özgürleri tabii yemeğe davet etmek götümüz yemediği için yer bulamama açısından. O ilk gün gördüğümüz bir tane yel değirmeni vardı. İşte orijinalliğini tırnak içerisinde koruyan tahta.
Oradan önce tepeden kütüphaneye gittik.
Ha evet baby, doğru. Oraya geçmeden önce şeye gittik. Halk Kütüphanesi'ne. Ya bildiğiniz Halk Kütüphanesi gerçekten elini kolunu sallayarak gidiyorsun. Bir tane en üst katında bir tane teras gibi bir şey var ama çok da verimli olmamış. Ondan sonra biraz da yağmur yağıyordu. Orada bir kahve içtik, bir etrafa bakındık falan filan. Yağmur geçirdik. Ondan sonra. Sonra Windmill'e yürüdük.
Evet.
Orada da ilk gün aslında çok benzeri yani şeyin. Şu hani Manuel'in mezbadan ilk götürdüğü mezbadan bozulmuş yer anlatmıştık ya Danimarka'da. Ona çok benzer bir tane konseptli bir bar diyeyim. Ondan sonra işte biranı alıyorsun. Snack veriyor sadece bunlar. İşte bir takım sosisler var. İşte bilmem ne falan. Bir tane smoke sosisleri varmış bunların ödüllü. Onu denedik. Görüntü olarak aşırı çiğ.
Çiğ sucuk.
Ondan sonra ama tad olarak hiç o kadar da çiğ olmayan lezzetli bir şeydi.
Ha, güzeldi evet. Ama işte çiğ sucuk seven yiyebilir.
Evet. Peynirleri çok güzel. Yani hatta şu an İstanbul'a götürüyorum. Bir tane Doruk'un
Önerdiğim.
önerdiği oldu Amsterdam.
Bu arada kütüphaneden çıkıp değirmene yürürken tam Deniz Müzesi'nin karşısında bütün eski gemileri de böyle yan yana dizmişler. Hepsinin üstünde adı, ne taşındığı falan gibi.
Evet.
Orası da güzeldi bence şeyi böyle.
Evet.
Güzel yapmışlar burayı.
Aynen. Yani bu yük gemileri bunlar işte kanallarla ticaretin merkezi olduğu için. Ondan sonra. Öyle.
Orada da oturduk.
Orada da oturduk.
Sohbet, muhabbet.
Sohbet, muhabbet bilmem ne. Ondan sonra işte eve döndük zaten vakitlice. Ertesi gün Joost'la vedalaştık. Geldi, anahtarını verdik. Mua mua falan filan. İstanbul'a bekleriz. Çıktık. Çıktık tren istasyonuna. Tren almıştık şeye, Brüksel'e.
<laughs> Brüksel'e aldığımız tren adeta Uşak Afyon treni gibi.
Trende ben ayakta kaldım. Bildiğiniz yani hani literally. Şeye kadar, nereye kadar?
Bunlar Antwerp'e kadar ayakta.
Antwerp'e.
Yani bir saat, 1,5 saat falan ayakta geldim resmen. İnanılmaz bir kalabalık vardı ondan sonra. Bir de öyleymiş yani, hani herhangi bir şey numarası falan yok. Koltuk numarası kapan oturuyor. Antwerp'te insanlar inince anca ben oturabildim.
Ve tekrar o insanlar bindi bu arada. Gene ayakta kaldı.
Sonra başka insanlar bindi ve tekrar ayakta kalındı falan filan. Enteresan bir konsept. Neyse Brüksel'e indik. Vallahi çok net söyleyeceğim yani Brüksel benim için zaten bir şey olmayacağını düşünüyordum. Özlem de söylüyordu sürekli ama Brüksel bende bayağı bir hayal kırıklığı. Hiç Avrupa kenti gibi değil bir kere. Ondan sonra garip yani biraz. Ondan sonra neyse kronolojiyi bozmayayım. Ne yaptık?
İndik. Otele geldik.
Otele geldik. Eşyamızı bıraktık bilmem ne falan. Hemen çıktık. Yani havası biraz kötüydü.
Grand Place'e gittik.
Grand Place.
Büyük meydana gittik işte.
Ha, meydana gittik.
Sarayın marayın falan oldu. Neyse katedral falan.
Aynen öyle. Katedralin olduğu yere gittik. Sonra
İşeyen çocuğa baktık.
işeyen çocuğa baktık.
Flemish restoranda yemek yedik.
Yemiş restoran. O sonra bir şeye gittik. Delirium'a.
Evet tabii canım.
Neyse bir tane güzel Flemish restoran, bir tane bir tavsiye vardı internetten gördüğüm, işte ne yenir de. Bir dana etli işte Flemish steak değil de Flemish bir şey diyorlar.
Steve.
Stew diyorlar aynen. Ondan sonra birayla pişirdikleri bir dana eti var. Çok lezzetli. Bir de işte köfte var. Onu da yine birayla pişirdikleri. İkimiz birer porsiyon ondan yedik işte böyle değişe değişe.
Nutnigeno.
Gayet ha, aynen.
Nutnigeno mu? Öyle bir şey.
Ha, Nigeno mekanın adı. Merkeze çok uzak değil. Zaten Brüksel çok ufak bu arada. Yani her yer yürümelik. Ondan sonra. Gayet güzel bir dükkan. Küçücük. Ondan sonra böyle çok rush hour'da gitmediği sürece de yer oluyor. Çünkü insanlar yiyor ve kalkıyor. Ondan sonra.
Pahalı da bir yer tabii.
Bir tık pahalı evet.
Turist yeri bence.
Ondan sonra. Lezzetliydi ama sonuç olarak.
Tabii canım bayağı lezzetliydi.
İşte yine burası da böyle. Burası zaten hani ha, evet, kemik içinde ilik yiyenler falan vardı.
İlik yiyenler vardı böyle kemik içinde.
Biraz çok pişmemiş falan diye şikayet ettiler burada sonradan ondan.
Öyle mi?
Ondan sonracıma neyse. <laughs>
Karnımdan sesler geliyor.
Karnınızdan sesler geliyor ama inşallah.
Ne?
Neyse. Ne yapıyordum? Ne yapıyordum diyorum. Ne diyordum?
Burada bir şeyler yedik. Kalktık. Delirium'a gittik. Dump diye kadın pürenin nasıl okunduğunu bize telaffuzunu öğretti.
Stump. Side dish istiyoruz. Bu arada yani önerilen şeylerden bir tanesi de stump. Ondan sonra ben dedim hani nasıl bunu şey yapacağım bilmiyorum. Stomp mu? Öyle bir şey dedim. O da stomp diye bize ders verdi sağ olsun. Ondan sonracıma.
Bakıyorum yemeklere söylemediğimiz bir şey var mı diye.
Sonra oradan çıktık şeye, Delirium'a gittik.
Waffle yiyip Delirium'a gittik.
Ha, waffle yedik. Bu arada waffle güzel yani. Çünkü şeyde de şimdi Bruges'i de anlatacağız. Bruges'den daha güzel waffle. Değil mi?
Bence de. Daha hafifti.
Çünkü daha hafif. Ondan sonra. Tabii çikolatalar falan da güzel. Üzerine koydukları falan filan. Ondan sonra Delirium'a gittik. İşte bir iki bira içelim dedik. Alt kata indik. İnanılmaz gürültü. Üst kata çıktık. Bir gürültü daha. Alt katta telefon çekmiyor. Bilmem ne ama Delirium'da bir tane şey yapmışlar. Alternatif. Bu işeyen çocuk yerine işeyen kız çocuğu yapmışlar. Ondan sonra oraya bir de herkes giriyor. Göt kadar sokağa fotoğraf çekiyor falan filan. Orası da bayağı itiş kakış bir yer. Ondan sonra. Sonra dedi ki biz buraya biraz yaşlıyız.
Oturduk da gerçi epey.
Oturduk oturduk. Bir iki bira içtik.
Çok kalabalıktı. O saatte bile çok kalabalıktı. Ki yani gece falan değildi yani.
Aynen öyle. Ya tekrar tekrar anlatmamız gerekiyor.
Akşam saati.
Böyle constantly farklı farklı biralar denedik. Yani adamlar gerçekten bir birayı nasıl farklılaştırabiliriz'i bayağı aşmışlar yani.
Evet, çok vardı çeşit. Belçika'da bir çeşidi çok hocam. Sonra otele geldik.
Sonra yukarıya yukarı doğru yürüdük ya şeye. Dün de gittiğimiz neydi orası?
Ha evet. Orası bizim Ken ofisinin arka <laughs> mahallesi.
Oraya bir de şeye yürüdük. Ondan önce. O merdivenlerin orada oturduk ya.
Ha evet, doğru.
Kraliyet Sarayı'nın önüne böyle bir tane teras gibi bir şey yapmışlar.
Teras gibi bir şey.
Yani Kraliyet Sarayı tamam direkt şehri görüyor böyle bir aralıktan, öyle düşünün. Ondan sonracığıma. Neyse velhasılı kelam işte orada bir şeyler yedik. Ondan sonracığıma içtik bilmem ne falan filan. Bir tane böyle bir kafe gibi de bir yer var orada. Güzel bir manzaraydı bence de orası. Ondan sonra.
Evet, orada epey oturduk, güzel doğrusu.
Sonra çıktık Özlem'in ofisinin oraları bir gezdik. İşte bir Afrika mahallesi gibi falan filan. Ama genel olarak Brüksel böyle çok güven veren bir yer değil. O yüzden ben söyledim. Yani Avrupa şehri gibi değil. Devamdaki kasıt o yani. Yolda böyle köşede muhtemelen ot sattığını, uyuşturucu sattığını düşündüğüm işte abiler. Ondan sonra böyle yolu kapatarak duruyorlar. Çok fazla homeless var. Ondan sonra polis gördük mesela işte bir